Kavga arkadaşlar. Arkadaşlar kavga.
Berkay sil. Berkay sil.
Sildim. Siliyorum. Sildim.
Ayaz kalk kalk tamam. Berkay. Ayaz küsme ama. Ha? Berkay nasıl geldin? Çık lan dışarı.
Ya peçete var mı?
Çık. Sana ne?
Peçete.
Sana ne? Adem amcayı çağır.
Biz bulaşmayalım.
Baba.
Çekiyor mu?
Adem amca.
Arkadaşlar kavga çıktı şu anda. Şu an bak bak. Bak bak bak. Abi bak bak arkadaşlar arkadaşlar kaçın arkadaşlar kaç.
Bu kapı kapansın. Hadi oğlum. Ya ya sakın ve sakın kapıyı ellemeyin.
Arkadaşlar görüyor musunuz? Kavga çıktı kavga.
Aynen.
Şu an kavganın içinde biz yokuz.
Üç kişi var. Aynen iki. <laughs> Şu üç kişi. Ya sildim ya, al ya. Sildim ya.
Oğlum niye sildin ya?
Ama kavga ya şu an.
Tutun tutun çabuk tutun.
Tut.
Göster göster.
Tamam.
Kapanıyor kapı be. on bir on bir. Öbür kapı açık.
Kapat Ayaz. Kapat Ayaz'ı.
Evet, evet arkadaşlar. Kapı kapansın.
Şu an arkadaş, arkadaş, arkadaşlar şu an e, e, videoyu hemen burada kapatayım.
Çok rahat.
Hemen burada sileyim, hadi bay bay.